Ben Mustafa. Arkadaşlar, bugün size çok ama çok eski, çok güzel bir oyunu göstereceğim. Oyun bilen bilir, Hello Neighbor arkadaşlar. Oyunumuz Hello Neighbor. Gördüğünüz gibi hani yataktan kalkıyorduk falan. Dışarı çıkalım, gördüğünüz gibi burada tabelalar falan var. Burada look is the car. Dışarı niye çıkamıyorum? Burada bir ses var. İçinde bir şey var. Evet, Hello Neighbor modu var arkadaşlar. Ben de, hiç, ben de daha yeni oynuyorum. Açtık kapıyı. Ee, girdim. Ee, Oo, eve bak be. Ama isterseniz şunu bir sabah yapalım. Hiç gece sevmem. Niye böyle sesler geliyor? Bir eve gidelim ilk önce. Hmm, kapatalım. Ne? Shulker mı oğlum, bu ne biçim shulker? Aa, oturabiliyoruz. Ne kadar güzel. Burada masamız, dolabımız. Komut blokları. Kapıyı kapatalım. Burada chest'imiz bu. Look in car. Tamam. İlk önce bir yatağımıza girip yatalım bence. Evet, yeniden doğma ayarlandı. Bu niye böyle bu şapır şapır sesler geliyor? İsterseniz bir sesi kırayım. Evet arkadaşlar, e, şimdi beni daha iyi not, daha iyi duyarsınız. Kapıyı açtım. Az, azıcık açayım. Evet. E, gerçekten çok güzel olmuş modu yapanların da ellerine sağlık. Mailbox. Aa, bu da bizim araba. Sürelim mi? Sürülüyor mu? Bir dakika. Aa, bir dakika. Aa, arabamız sürülüyor. Ne kadar da güzel. Arkadaşlar bu arada nasıl buldunuz bu modu? Ben ben çok beğendim gerçekten. Şöyle bir ne komşunun evine bir girelim mi? Girelim bence. Hemen bir komşumuzun evine girelim. Ha, bu da komşunun arabası. Bakalım bu komşunun arabası nasıl? Bunu da sürebiliyor muyuz? Bunu sürdürmüyor oyun. Zil çalalım. Komşu. Niye gelmiyorsun?
Komşu gelmedi. İçeride. Buradan su akıyor. İçeri girelim. Kimse var mı acaba? Burada bir sandık var. Burası gördüğünüz gibi garaj. Şurada bir car key, arabanın anahtarı var. Sür, sürmeyi deneyelim mi be? Hadi bir sürmeyi deneyelim. Hadi sür. Niye gitmiyor? E, abi arabanın arabanın anahtarı da var. Niye sürmedi? Ama ya hiç umurumda bile değil. İçerimize girelim. Aha. Bu ne lan? Evet, biraz çok tatlı. Bu ne? Burada ne var? Ha, kazamıyoruz değil mi? Macera modundayız. Çok güzel olmuş mod. Bunu kırdık. Hiçbir şey ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ee, dolabın içine girelim. Dolaba bakalım. Dolapta belki bir şey var mı? Ee, yemek var. Süt falan var. Ee, yemek süt yani. Bırakalım kendisi yesin işte. Sandıklara bakalım. Belki bir şey vardır. Sandıklarda da bir şey yok. Şöyle. Bu arada arkadaşlar böyle eğlenceli serilerin devamını gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Like artı abone. Sizden aa, pişmiş et yenir. Yenir. Tamam, bunları alalım. Bunlar, bunları biz yiyelim. Ha, ekmek. Ekmek ekmeksiz olmaz. Burada para yok. Allah'ım açız. Oha, pasta bile var. Oğlum neighbor ne yiyorsun be? Bu ne oğlum? Ha, buradan bahçenin kapısı var. Komşu yok. Bu güzel gezinelim işte böyle. Ha, burası banyo. Ha, Allah'tan bir şey yok. Buraya tuvalet yapmışlar. Deneyelim mi? Oh, oh, oh. Mis, mis. Vıttır vızık, vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Vıttır vızık, vıttır vızık, vıttır vızık adamlar. Oh mis. Oğlum var ya ne kadar da güzel. Bu ne la? Banyodan çıktım. Köyden indim şehire. Ne oğlum?
Tuşa basınca hiçbir şey olmadı nedense. Ateş mi söndü? Dur bakalım. Aa, ateş söndü. Ne var ki bunda? Oğlum magma var lan bir sürü. Ateşi yakıyor işte, Allah'ım yarabbim. Çık buradan ya. Aa, arka kapıya ışınlandı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Oğlum bu evi. Bu ev var ya, oho. Gez gez bitmez ki. Çok büyük oğlum bu. O zaman direkt tekrardan gidelim şu eve. Ee, şöyle hızlı bir şekilde komşu yok zaten. Ha, şurayı biliyorsunuzdur herhalde. Televizyon var burada evin. Aa, şu anahtarı acaba açar mı burayı? Açmadı. Hiçbir şey yok. Burada zaten köpek balığı var da hiçbir şey yok artık. Burayı da gerçek şey yapmışlar. De gidelim. Hmm. Bunlar ne? Oo, birader bunlar ne? Bir şey yok. Gitme birader ya. Bu niye açılmıyor oğlum? Kilit. Aa, açıldı sandık. Şunu alalım mı? Alınmıyor. Aa, keşke alınsa ya. Oğlum bir şey yok ki burada. Salak gibi boş boşuna geldik buraya. Hı. Aa, burayı biliyor musunuz? Ben hatırladım burayı. Abi en üst kata çıkalım. En üst kata. İşte bu tren. Hadi bakalım gidiyoruz. Gördüğünüz gibi evi turlayacağız. Hop. Git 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 git. Rış, dibili dop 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 dop. Yes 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 yes. İşte bir de işte bir de W W W. Hop. Oğlum böyle gideriz lan biz. Rış. Yavaş. Durmuyor. Abi tren durmuyor. Dur artık. Yeter.
Evet. Durdurduk treni. Güzel. Gerçekten çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Burada da balkon var. Ee, pardon. Çok güzel olmuş. Şimdi aşağı inelim. Şimdi canım sıkıldı. Burada ne var? İçeri hiç girmiyorum. Şimdi çıkamam da hiç uğraşamam. Direkt aşağı inelim. Burada ne var? E, buralara girip çıkmıştık zaten. Ee, herhalde bir şey yok. Buralara hiç girmemişiz. Ha, girmişiz. Buraları da girdik. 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 Şuraya girdik mi? Aa, buraya girmemişiz. Ne bu? Neighbor'ın odası mı? Komşumuzun odası burası. Aa, ateş yüklü. Ne yapayım oğlum bunu? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Bunun üstte etki yok. Allah razı olsun. Güzel. Burada kapı var. Asla çıkmayacağım. Bu evi sahiplendim artık. Komşu yok burada. Pazara bir gitti. Abi burada mezar kazılır mı? Manyak mısın sen ya? Şu chest'e bakmadı, baktık değil mi? Yine geldik buraya. Hani ev böyle yani pek pek bir şey yok herhalde. Bildiğim kadarıyla. Ee, isterseniz bir macera modundan çıkıp yaratıcı moduna geçip öyle bakalım. Evet, şimdi kıramadığımız, giremediğimiz her yere gireceğiz arkadaşlar. Game moda geçtik. Şimdi her türlü gireceğiz. İlk önce şu evden bir çıkalım. Oo, buraya girmemişti. Bakalım. Güzel. Çok garip. Şuraya. Aa, kamera odası burası. Kırdık. Şuraya. Burada kameralar var. Şimdi istemeden kırdım. Oğlum. Abi sen balta mı? Oğlum balta niye koyuyorsun? İnelim. Çıkalım. Evet var ya arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Oyunu bitirir, oyunu, oyunu bitirdiğim, bitirilen yere ineceğiz. Daha doğrusu inmeye çalışacağız. Evet, şurada iniyorduk hemen. İnelim şöyle. Nereden biliyoruz? on ikinci dakikasına gelmişiz. Tamam. Önümüzdeki bakalım. Evet. Kal, kal sen burada kapı.
Of. Birader. Sen ne yaptın? Burası gizli köşk, gizli yere şu neighbor'ın. Çıkalım. Şunu kıralım. Kapıyı da kapatalım, yine kalsın. Yani üstte de zaten su var. Hani pek bir şey yok mu? Burada güzel. Eğlenceli. Evet, kapıyı kaldıralım. Arkadaşlar, bu arada mod gerçekten çok güzel. Kim yaptıysa eline, eli, emeğine, her şeyine sağlık yani. Benim buradan bir çıkmam lazım. Komşuyu görmek isterdik ama hiç çıkmadı nedense. Olsun, bir her zaman gündüz yapalım. Düzeltelim şurayı. Evet. Şunu da bir kaldıralım. Evet, eve girdik ve elime çıkan şeyler. Hemen gösteriyorum. Bu kar. Karkey, pişmiş koyun eti, kurabiye, ekmek, kek, ateş yükü, bir de şey. Bir şey söyleyeceğim. Bu modu kim yaptıysa çok güzel olmuş gerçekten. Ha, burada da zombi kafasını mısır şeyi diye mi koydunuz? Allah'ım. Aa, giy giymeye deneyelim mi? <laughs> Hamburger oldum. Televizyon oldum. Brış. Evet, elimizde bunlar var. Başka bir şey yok. Ee, bir de şu arabaya şöyle bineceğim ya. Videoya basalım. Evet. Heh. Hop, mis gibi ya. Araba, arabamız da var. Brış, dibili dop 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 dop. Yes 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 yes. Drift atıyorum şimdi. Brış, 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 brış. Arkadaşlar, kim yaptıysa eline, emeğine, koluna, her şeyine sağlık. Bu videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza bol bol abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hello Neighbor videosu bu kadar. Bye bye.